İYİ Parti 7. yaşını kutluyor. İYİ Parti Genel Başkanı Dervişoğlu, bugün yeniden bir tarih yazacağız. Türkiye, Türklüğe, Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman olanlara karşı yeni bir mücadelenin bayrağını kaldıracağız dedi. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, İYİ Parti'nin kuruluşunun 7. ve Cumhuriyet'in 101. kuruluş yıl dönümünü kutlamak için Ankara Atatürk Spor Salonu'nda bir araya gelen partililere seslendi.
Dünden bugüne tüm milletvekillerimize, tüm il ve ilçe başkanlarımıza, fedakar teşkilat yöneticilerimize, cefakar dava arkadaşlarımıza, desteğini esirgemeyen aziz milletimize, kadınlara, gençlerimize en kalbi şükranlarımı sunuyorum.
Dervişoğlu, bugün yeniden bir tarih yazacağız. Türkiye, Türklüğe, Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman olanlara karşı yeni bir mücadelenin bayrağını kaldıracağız. Bugüne şahitlik yapmak üzere burada toplanan dava arkadaşlarım emin olsun ki sizin iradenizi ayağa düşürmek isteyenlere karşı sonuna kadar mücadele edeceğim dedi.
İşte bizim İYİ Parti olarak kurulduğumuz günden beri tek ve en büyük davamız tıpkı 106 yıl önce olduğu gibi işgalcilerden bu vatanı kurtaran kahraman atalarımız gibi Türk milletini ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarmak davasıdır. Umudumuzu kaybedecek bir dakikamız bile yoktur. Umudunu kaybetmiş bir tek neferimiz bile yoktur. İşte bizim davamız budur. Bizim davamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yaşatma davasıdır.